Olay İstanbul'un Ataşehir ilçesi Yeni Sahra Mahallesi'nde yaşandı. Yüksel Ağa isimli yaşlı adam sabah saatlerinde Yeni Sahra Mahallesi Mimar Sinan Caddesi'nde bulunan marangoz dükkanını açmak için dükkanına gitti. Vatandaşlar yaşlı adamın dükkanın önünde hareketsiz halde yerde yattığını fark etti. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesiyle olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Ben bir gün arayla gelip kontrol ediyordum. Dün geldim.
Sağlık ekipleri olay yerinde yaptığı çalışmada yaşlı adamın hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlatırken şahsın cenazesi ölüm nedeninin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Öte yandan altmış yaşındaki adamın kanser hastası olduğu öğrenildi. Aynı caddede esnaf olan Ömer İpek, yaşlı adamın dükkanda yaşadığını belirtti.
Valla ben de geçenlerde tanıdım amcayı. Ee, orada kaldığını söylemişti. Orada yaşadığını söylemişti. Hani evi barkı olmadığını söylemişti. İyi de bir amcaydı. Sessiz sakin. Hatta bir iki defa sohbet ettik, çay içtik. Ee, Allah rahmet eylesin yani. Üzüldüm. Geçen gün tanımıştım çünkü. Allah rahmet eylesin.